Merhabalar Mavi Kadın izleyicileri. Bugün karşınıza hepinize kuaföre gitme derdinden, en azından saçınızı maşa yaptırmak için kuaföre gitme derdinden kurtaracak bir ürünle geldim. Elimizdeki ürün Arzum AR5023 Lisa diye geçiyor. Kendisi uygun fiyatlı bir üründü. Malum her şeyin fiyatının arttığı gibi bu üründe fiyatı bir tık artmış. Fakat diğer saç maşalarına göre hala uygun. Onun dışında da kendisi çeşitli marketlerde aktüel ürün olarak zaman zaman satılabiliyor. Oradan çok daha uygun fiyata sahip olabilirsiniz. Şimdi elimdeki maşa 19 milimetrelik bir maşa. Yani şuradaki plakamız 19 milimetre ve seramik kaplama. Seramik kaplama olmasının şöyle bir avantajı var. Saçlarınızı daha parlak ve canlı gösteriyor. Ki ben gerçekten öyle olduğunu düşünüyorum. Yani şöyle, ben kendim gelinin kız kardeşi gibi bir maşa yapmayı hiç sevmeyen bir insanım. Çok doğal bukleleri seven bir insanım ki Mavi Kadın'daki daha önceki videolarımda da görmüşsünüzdür. Doğal bukle yaptığım günler oluyor. Şu anda saçım ne kadar düz olsa da aynı zamanda da bunun kendi orijinal saçım olduğunu belirtmek istiyorum. Yani şu an hiçbir fön, hiçbir düzleştirme işlemi yok. Tamamen kendi saçım bu şekilde düz ve biz birazdan bu saça maşa yapacağız. Maşamızın 19 mm ve seramik kaplama olduğundan bahsettim. 2 adet ısı ayarı bulunuyor. Onu da şuradaki düğmeden ayarlıyorsunuz. Düğmeyi 1'e getirdiğinizde 160 derecede, 2'ye getirdiğinizde de 200 derecede maşanız ısınmış oluyor. Bu maşada fark ettiğim en net özellik şu ki çok hızlı ısınıyor. Gerçekten aşırı hızlı ısınıyor. Hani bazı saç düzleştiricisi ya da maşası vardır. Koyarsınız ısınsın diye dakikalarca beklersiniz falan böyle işte. Telefona bakarsınız, kahve içersiniz falan. Kesinlikle öyle bir maşa değil. Çok çok hızlı ısındığını söyleyebilirim. Bu arada ben bunu yaklaşık 180 liraya falan almıştım. Ama şu an 300 liraya yaklaşmış durumda. Ama dediğim gibi diğerlerine göre hala uygun fiyatlı. Bu arada çok rahat bir şekilde şurayı açıp kapatabiliyorsunuz. Şurada bir adet işte ısındığında yere daha rahat koyabilmeniz için bir tutma aparatı bulunuyor ve şu kısımda özel bir malzemeden yapıldığı için elinizi yakmıyor. Yani doladığınızda rahatlıkla tutabilirsiniz. Şimdi bir maşamızı biz prize taktık zaten. Isıtalım. Şuradan şöyle çok kolaylıkla zaten en yüksek ayarda ısıtıyorum. Bu bir ısınsın. Sonra hep beraber bir tarafı daha ince bukle yapalım. Bir tarafı daha kalın bukle yapalım. Bakalım neler olacak. Hemen ısınsın, geliyorum. Geri geldim. Şimdi maşamız bu arada yaklaşık 47 geçe 13.47'de bıraktım ve 13.50 saat 3 dakika oldu. Şimdi 3 dakikada ne kadar ısındığına yakından bakacağız. Şimdi şu öndeki perçemlerimden birini daha kalın, birini de iki parçaya ayırarak sizler için maşalayacağım. Şimdi şu kısım ısınıyor, onu gerçekten sevmiyorum ama bu çoğu maşada var. Yani bu şekilde kapatırken benim elim yanıyor. Şöyle bunu direkt duman yalnız. Duman görüyor musunuz bilmiyorum ama.
3 dakikada bu hale geldi ya, bundan bahsediyordum. Şimdi bunun bir tutamını tamamen ben şöyle alıp sonra şöyle şuradan tutabildiğimizi söylemiştim. Ben çok yukarıya çıkmayı sevmiyorum bu arada. Şöyle bir bekletiyorum. Şu anda saat 13.51. Ta-ta-ta-tam. Sadece 30 saniye. Bence gayet başarılı bu arada. Şimdi burayı da iki ayrı parçaya bölüp yapacağım sizler için. Bu arada bunun bir X-Large modeli varmış. Onu ben hiç denemedim. X-Large daha kalın bukleler için. Bu daha sık bukleler için. Şöyle. Bekliyoruz. Burası bir bütün olarak yaptığım yer. Dediğim gibi ben çok üste çıkmayı sevmiyorum ve zaten maşa yaptığımda da böyle bırakmıyorum. Yani bunu tarıyorum. Sonra da üstüne sprey sıkıyorum daha doğal görünsün diye. Şimdi bunu da bırakıyorum. Çok kısa bir süre oldu bu. Bu daha güzel oldu ama. Bu çok daha iyi oldu. Şimdi şunu da yapacağız. Bu arada daha ince tutamlar da yapacağım sizin için. Tel kadar. Bütün maşa halini görün diye. Bu da şöyle bekliyoruz. Sadece 10 saniye falan tutuyorum artık bu arada. Ve gayet başarılı. Bir şey diyeceğim. Bence gerçekten gayet iyi. Şöyle gösterebilirim. Şimdi saçımın sağ tarafını yine böyle ince ince yapacağım. Sol tarafını daha kalın yapacağım. Şöyle bir solu toplayayım karışmasın. Tüm doğallığımla görüyorsunuz. Sizler için neler yapıyorum arkadaşlar. Şu kısmı da yine kapatıyorum. Şöyle aynadan bakarak. Çok çok ince bir şey yapayım mı görmeniz için? Şu an çok ince yapacağım. Şöyle. Bakın çok ince de şu şekilde oldu. Şöyle. Yani bir düğüne gidecekseniz şu çok mantıklı bu arada. Bence kuaföre gitmektense gerçekten iyi bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bu arada saçınızın hepsine de yapmak zorunda değilsiniz. Yani belirli kısımlara yapıp saçınıza o dolgunluk hissini de verebiliyorsunuz. Ben bazen öyle yapıyorum inanın. Hani kamerada daha çok gözükecek kısımları yapıp saçıma o dolgunluk hissini veriyorum. O da güzel bir hava katıyor bence. Ve bu arada kat kat kesimlerde bence maşa, yani dalga çok güzel duruyor. Çok hızlı yapıyorum gördüğünüz gibi. Bu arada ben bu maşayı almadan benim kuzenim düzleştiriciyle saçına su dalgası yapıyordu arkadaşlar. Sonra ben de dedim ki ya dedim benim saçım çok kalın ve ben düzleştiriciyle maşa yaptığımda ya da su dalgası yaptığımda düşüyor. Yani 10 dakika sonra saçım düşüyor ve kuaförlerde de aynı sıkıntıyı yaşıyorum. O yüzden dedim ki ben yapamıyorum falan. O da dedi ki yaparsın, niye yapamayasın? Sonra ben internette bu maşayı gördüm ve dedim ki çok ucuz, hani işe yaramaz herhalde, yaparsam düşer falan. Ama hiç öyle olmadı. Gerçekten saçım mesela şu an maşa yapıyorum ya, ki sprey de sıkmayacağım. Geceye kadar muhtemelen çok doğal bir dalga olmuş olacak ve sabah anca bozulmuş olacak. Şimdi sol tarafımın önlerini de yapayım. Sonrasında sizlerle son değerlendirmemi paylaşacağım. Şimdi saçlarıma maşa yaptım. Bu imkanlarda elimden geldiğince küçük bir aynayla ve uzak bir prizle kesinlikle. Şöyle göstermek istiyorum size. Tabii elimle de dağıtabilirim. Tarak olsa daha iyi olurdu ama şöyle dağıttığımda da daha doğal bir hale gelecek bunlar. Tarayınca da aynı şekilde. Sonrasında günlük hayatınızda bence rahatlıkla, şu an özellikle şu kısım oldukça güzel bir hale aldı. Günlük hayatınızda da rahatlıkla bence kullanabileceğiniz bir saç modeli. Bu arada maşanın performansına gelecek olursam kesinlikle çok kısa sürede ısınıyor. Sizler de gördünüz 3 dakika gibi bir sürede ve saçımı dolayıp sadece 15 saniye falan tuttuğumda bukleler oluşuyor. O yüzden bence kesinlikle fiyatını hak eden, hatta uygun fiyatlı olmasına rağmen çok iyi performansı olan bir ürün. Tabii ki daha büyük iri su dalgaları isterseniz X saç modeline de bakabilirsiniz. Videonun sonuna gelmiş olduk. Sizler için böyle ürünler incelememi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve Mavi Kadın kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.